Arkadaşlar hücre işliyorduk. Sitoplazmayı bitirdik, hücre zarını işledik. Sırada hücre iskeleti. Sitoplazma akışkan bir sıvı diyorduk ya, aslında size çok da doğru söylememişiz arkadaşlar. Bu akışkan sıvının içerisinde görmediğimiz kolonlar ve kirişler var. Nasıl ki bu binanın kolon kirişleri destek veriyorsa hücrenin de kolon kirişleri nedir? Hücre iskeletidir. Bahar. Hücre iskeleti elemanları mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller olmak üzere üçe ayırıyoruz. Mikrofilament dediğimiz ince ipliksi yapılardır. Şu kaslarımızdaki aktin proteinleri var, esnekliği sağlar. Bunun aynısı aktin proteinden yapılmıştır, esnektir, kararsızdır, oluşup kaybolabilir. Bunun anlamı şudur: zaman zaman oluşur, zaman zaman kaybolur. Hücrede sürekli olan bir şey değil, zaman zaman olan. Mesela burada bir amip besin yakalarken ya da bizim akyuvar hücrelerimiz besini yakalarken içeriye doğru bir cep oluşturabilmek için bakın burada kırmızı çizgilerle gösterdiğim mikrofilamentler var. Biz görmesek de bağırsaklarımızda villusların oluşumunda emilim yüzeyini arttırmak için yine mikrovillusların oluşumunda mikrofilamentlerin görevini söyleyebiliriz. Hücre bölünürken sitoplazma boğumlanmasında yine arkadaşlar mikrofilamentlerin görevinden bahsedebiliriz. Bir diğer iskelet elemanımız ara filamentlerdir. Ara filamentler arkadaşlar sabit olup hareketsiz olan aktin keratin proteinden yapılmış özel bir iskelet elemanıdır. Şu saçımızda keratin var ya, ondan yapılmış. Bu aktindi, esnekti ama burada keratinden yapıldığı için de bunlar esnek değil, serttir arkadaşlar, kararlıdır, sabittir. O zaman görevi de buradan düşünün. Hücrenin içinde sabit olan bir şey olduğuna göre tıpkı binanın sabit kolonları gibi bu da arkadaşlar hücrede organel ve çekirdeğin yerini sabitler. Sonra geldik mikrotübüller. Bu içi boş tübülün proteinlerinden oluşan özel bir yapıdır arkadaşlar. Bunlar esnektir, kararsızdır, zaman zaman oluşur ve kaybolur. Mesela hücre bölünürken sentrozomun oluşturduğu iğ iplikler aslında nedir biliyor musunuz? Birer mikrotübüldür. Bakın bu sentrozomda anlatmıştık, iğ iplikler oluşuyor. O iğ iplikler birer mikrotübül. Bir de arkadaşlar Euglena paramecium gibi ökaryot bir hücrelerde kamçı ve sil oluşumuna da katılır. Bu notu da unutmayın arkadaşlar. Peki tüm bir hücrelerde kamçı sil oluşumuna katılır mı? Bakterinin kamçısının oluşumuna katılır mı?
Hayır.
Hayır arkadaşlar. Bakteri dediğimiz prokaryotlarda böyle bir şey yok. Sadece ökaryotlarda kamçı sil oluşumuna katılır. Peki geçelim. Şimdi geldik. Hücreyi bitirmeye ramak kaldı aslında arkadaşlar. O zaman bitki hayvan hücresini hep kıyaslardık ya. Ben bunu bir parantez daha açtım. Mantar ve bakteri de ekledim. Bunları kıyaslayalım. Mesela kloroplast, plastit bitkilerde var mı? Var. Hayvanda var mı? Yok. Mantarda yok. Bakteride yok. Yanılmayın bak. Bazı bakterilerde klorofil olabilir ama kloroplast değildir bu. Dikkat edin. Bu bir pigmenttir. O kocaman bir organeldir. Geçtik sentrozom organeller. Bitki hücrelerinde ve yokken hayvan hücrelerinde olur. Diğerlerinde de olmaz arkadaşlar. Burada istisna bir durum var. Bazı ilkel bitkilerde, eğrelti otu gibi bitkilerde ne olabilir arkadaşlar söyleyin. Sentrozom bulunabilir. Sentrozomu bir hatırlayalım bu arada. İğ ipliklerin oluşumunda görevliydi. Bakın şurada.
Peki geldik hücre duvarına. Bu da son derece önemli bir yapı arkadaşlar. Bitki hücrelerinde selüloz yapılı bir hücre duvarı varken hayvanlarda yok, mantarlarda var. Yapısı nedir? Kitin. Kitin derken Tunahan bunun harfini neden büyük yaptık?
Azot var.
Yapısında azot var. Bu da ilk dönem gördüğümüz konulardandı. Mukopolisakkariti unutmayalım. Peptidoglikan var bakteride de. Demek ki bakterilerin de hücre duvarı varmış arkadaşlar. Peki geldik depo hücre şekli. Hücre şekli genelde bitkilerin köşelidir. Yıllarca soğan zarı hücresine baktık değil mi bitkilerde? Arkadaşlar o köşeli olur genelde. Oval olur hayvan hücresi. Mantar hücreleri köşeli, ipliksi olabilir. Yine bakteri hücreleri çubuksu, küresel, virgül gibi çeşitleri olur. Hocam oval olmayan var mı? Mesela bizim sinir hücrelerimiz iplik gibi bir şey değil mi? Ha, genel olarak dedik arkadaşlar hayvan hücreleri oval diyoruz ama istisnaları da var. Peki geldik depo şekline. Bitki, hayvan, mantar bunlar da depo şekeri nişastadır bitkilerde. Diğer hepsinde glikojendir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bitkinin depo şekeri glikozun fazlasını nişasta olarak depolarken diğerleri glikojen olarak depoluyor. Koful. Merkezi koful diyoruz. Bitkinin kofulu büyük, iri, az sayıda. Hayvanın kofulu küçük, çok sayıda olur. Mantarda da bir koful vardır ama bakterilerde olmaz. Bakterilerde ribozom dışında organel olmaz. Unutmayın arkadaşlar. Peki son olarak koful demiş, lizozom demişiz. Lizozom hücre içi sindirimi yapan bir organeldir. Bitkilerde lizozom yok ama arkadaşlar bitkilerde illaki bir sindirim var. Ona biz fitolizozom deriz bazı kaynaklarda. Tamam, fitolizozom, bitkisel lizozom da diyenler var. Hayvanda vardır, mantarda olur ama bakteride olmaz sevgili arkadaşlar. Var mı burada sormak istediğimiz? Yok. O zaman burada bitki hayvan hücresi farkını da verdik. Biz aslında hücreyi bitirdik arkadaşlar. Önümüzdeki ders ne anlatırız? Evet, hücre zarında madde taşınmasını işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz yok. Eyvallah.